Herkese selamlar. Bu videoda Akrep burçlarını 2023 yılında neler bekliyor? Bunları konuşacağız ve aynı zamanda Ebru Kayıkçı 2023'te Akrep burçları için gerekli olan frekans kodunu, gerekli olan frekans çalışmasını paylaşıyor olacak bu videoda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Evet Ebru Hocam, Akrep burçlarını 2023 yılında neler bekliyor?
Akrep burçları biraz 1,5 yıldır bayağı bir zorluklarla mücadele ettiler. Çünkü ay düğümleri onlardaydı, Boğa Akrep kaspındaydı. Ve Satürn de onları çok zorladı. Böyle biraz zorlandıkları bir zaman diliminden geçtiler, yıkımlar yaşadılar. Biraz daha rahat bir zamana geçiyorlar. Sağlık konuları daha iyiye doğru gitmeye başlıyor. Çalışma hayatlarında hareketlilikler, Mayıs'a kadar güzel etkiler, güzel neticeler var. Yalnız olan akreplere ilişki var, aşk var. Çok yalnız kaldı akrepler.
Hocam akrepler yalnız kalır mı ya?
Kaldılar çünkü ay düğümleri Boğa ve Akrep burcunda, Satürn de Kova burcundan onları kısıtladı, daralttı, zorladı. Şimdi daha güzel bir zamana giriyorlar. Özellikle Mayıs ayına kadar çok güzel verim alacakları bir dönem. Emreciğim, Akrep burçları da Satürn Balık burcuna geçmesiyle güzel bir zamana giriyorlar. İlişki, aşk, para, kariyer onların da gündeminde olacak. Hareketli ve yoğun bir zamana geçiş yapıyorlar. Kayıplar verdiler, sıkıntılar yaşadılar, para da kaybettiler. Artık daha güzel, 2023'te daha temkinli, daha ruhaniyete yönelen, çünkü akrepte de vardır ruhaniyet. O ruhaniyetlerini daha da pekiştirdikleri bir döneme giriyorlar. Akrep Burcu'nun bu ruhaniyetini pekiştirmesi, daha güzel bir dönemi daha kolaylıkla elde edebilmesi için frekans kodunu verebiliriz. Ne şekilde? Güneşi akrep olan, yükselen akrep olan, ay burcu akrep olanlar rahatlıkla yapabilir. Kişi yaşı kadar okuyor, yaşı kadar gün devam ediyor. Neymiş akreplerin kodu? Lika 44 neb 444. Yaşı kadar gün, yaşı kadar sayıda her gün okumalarını tavsiye ediyoruz.
Tamamdır. Var mı hocam eklemek istediğiniz başka bir şey?
Akrepler için de her şeyin iyisini, güzelini ve kolaylıkla olmasını diliyorum. Sevgiyle kalsınlar, mutlu olsunlar.
Akrepler için de güzel bir yıl olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.